Benim beni kandıracak umman bulunmaz. Ya Allah, ya Allah, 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 Allah. Ya Allah, ya Allah, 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 Allah.
Değerli müminler, Rabbim düğünümüzü hayırlara vesile kılsın inşallah. Hepiniz hoş geldiniz. Gençlerimize Rabbim bir ömür boyu mutluluklar ihsan eylesin. Ailelerine, kendilerine sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, düğünlerle ilgili olarak Allah Resulü buyuruyor ki, bir kadınla bir erkeğin evlenmesinde biliyorsunuz isteyici erkektir, kadın istenendir ya da kızımız istenendir. Buyuruyor ki bir kadını isterken dört özellik arayın. O dört özellikten en hayırlı olanını da tercih edin buyuruyor. Nedir onlar? Bir kadını tercih etmenin dört önemli özelliği. Birincisi zenginliği aranıyor. İkincisi güzelliği aranıyor. Üçüncüsü dininin mükemmelliği aranıyor. Dördüncüsü de soy ve sopunun dayandığı şeklinde yer aranıyor. Siz diyor dini güzel olanı tercih ediniz. Ne, neden? Çünkü diğer bütün özellikler zamanla aşınıyor. Zenginse şımarık oluyor. Soyu sobu vesaire onu sen erkekten üstün görüyor kendisini kadın. Ya da ne bileyim güzelliği zamanla gidiyor. Sonuçta sıkıntı çıkıyor. Bakın son beş yılda evliliklerin yüzde elli altısı ilk beş yılda boşanmayla sonuçlanıyor. İşte güzellikten kaynaklandığından dolayı arada huzursuzluk oluyor. Bir de düğünlerinizi, evliliklerinizi Allah Resulü buyuruyor ki
Ali abi hoş geldin adam.
külfetsiz yapınız. Fazla külfet oluşturmasın. Bizim şimdi sizleri tenzih ediyorum. Gidiyoruz bir hanımefendiyi istiyoruz, bir kızımızı istiyoruz. Kızım ne istersin düğünde? Ben isterim diyor iki yüz elli üç yüz gram altın isterim. Ya sen evlenmeye mi evleniyorsun, altın mı satın mı, dükkan mı açacaksın yani aslında? Sıkıntı var yani. Yani bu dini güzelliği seçmedikten sonra, tercih etmedikten sonra sıkıntı var. Allah bizlere yardım eylesin. Bak hocam aşırı okudu biraz önce. Orada ayette diyor ki İnne salate tenhanel fahşai vel münker ayetini okudu burada. O namaz ki sizi kötülükten, fuhşiyattan alıkor. Hocam hep namaz namaz. O namaz öyle bir özelliği var ki kötülük ve fuhşiyat. O zenginliği tercih edin, o da bir kötülüğe götürüyor sizi yani. Bak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bir gün sahabeyle otururlarken Sad isimli bir genç delikanlı, teni siyah, yani burada kullanmak istemiyorum da zenci diyoruz ya, Afrikalı kendisi, teni siyah bir delikanlı geliyor. Diyor ki ya Resulallah, siyah, teninin siyah olması cennete girmeye engel midir? Allah Resulüne soruyor. İsmi Sa'd. Hayır diyor Allah Resulü. Neden engel olsun ki cennete girmeye teninin renginin siyah olması? Diyor ya Resulallah, tenin siyah olduğundan dolayı kimin kapısına gitmişsem kimse kızını bana vermedi. Allah Resulü buyurdular ki Vehb isimli bir sahabi var. Sen onun kapısına git, onun evde kızı var. Ona selamımı söyle, de ki Allah Resulü buyurdular ki kızını sana nikahlasın. Sa'd koşarak, sevinerek Vehb'in kapısına gidiyor. Hemen kapıyı tıklıyor. Allah Resulü selam veriyor. Diyor ki Allah Resulü'nün sana selam var ey Vehb. Ama Vehb'in kızı da kapının arkasında konuşmaları duyuyor bu arada. Allah Resulü buyurdu ki kızını sana nikahlasın. Vehb bakıyor ki karşındaki insanın teni simsiyah. O da diğerleri gibi. Ben sana kız vermem dedi. Tabi Sa'd üzülüyor. Geriye adımını atıyor gitmek üzere. Arkadan kızı bunu duyuyor, Vehb'in kızı. Babasını çekeliyor geriye doğru. Diyor baba, Allah Resulü sana gönderdi. Bak ayet iner, mahvolursun. Allah Resulü demişse, Allah Resulü istemişse ben kabul ediyorum onu. Sa'd koşarak Resulullah'ın üzüntü içerisinde dönüyor o arada. Fakat babasıyla kız evde konuşuyorlar. Vehb diyor kızına ki kızım görmüyor musun simsiyah, nasıl seni verebilirim buna? Hayır baba diyor. Allah Resulü ben eğer beni uygun görmüşse ben kabul ediyorum. Ayet hakkında inmeden kavuş diyor. Vehb biraz düşünüyor, aklı başına geliyor. Doğru Resulullah'ın yanına gidiyor. Sa'd gidiyor diyor ya Resulallah üzüntü içerisinde Vehb gelmeden. Ey Allah'ın Resulü, selamını ilettim. Fakat ne cevap verdi sana be? Tam konuşacak Sa'd anlatacak. Bu arada aceleyle Vehb geliyor. Selamun aleyküm diyor. Aleyküm selam. Ya Resulallah kızımı verdim gitti diyor. Tabi Allah Resulü durumu anlıyor. Allah Resulü buyuruyor Sad'a ki ey Sa'd, çarşıya var diyor, bir ev donat. Diyor ya Resulallah benim dünyada şu cesedimden başka hiçbir şeyim yok diyor.
Diyor ki Ali'ye git diyor, Hazreti Ali'ye git diyor. Ondan diyor üç dirhem ya da üç dinar neyse al diyor. Bir ev donatacak, kiralayacak, donatacak, bir gelin getirecek kadar donat diyor ve düğün hazırlığını yap diyor. Saat Hazreti Ali'nin kapısını çalıyor. Allah Resulü'nün selamını iletiyor. İstediği parayı neyse alıyor ondan. Ve çarşının yolunu tutuyor. Hani şimdi gidiyoruz mobilyacıya, altıncıya, kuyumcuya, şuraya buraya gitmediğimiz yer yok ya. Düğün bittikten sonra da delikanlı damat düşünüyor, derin derin düşünüyor, borçları kim ödeyecek? O zaman o kadar yok. Bağırıyor. Allah Resulü sizi cihada davet ediyor. Kulak kesiyor saat, bu neyin nesi diyor. Diyor ki dellal, Allah Resulü sizi cihada davet ediyor. Düşman kapıda gözüktü. Savaşa gitmeniz için çağrıda bulunuyor. Saat düşünüyor şimdi. Düğün hazırlığı için ev mi tutsam, eşya mı alsam, yoksa cihada mı gitsem? Düşünüyor, kararını veriyor. Allah Resulü emretmişse, çağırmışsa geri kalınmaz. Doğru, affedersiniz, şimdi araba almaya gidiyoruz ya, at pazarına gidiyor. Bir at alıyor. Ok alıyor, kılıç satın alıyor.